Şimdi yakalama sırasını tartışıyoruz. Yakalama sırasında bir önlem alması gerektiğini söyledik. Yoklama yapabilir dedik. Kelepçe takabilir dedik eğer direnirse, kendisine karşı veya başkalarına karşı bir tehlike yarattığı takdirde. Ama bir de yine 90'ın 4. fıkrasında gördüğümüz bir husus daha var. Yakalama sırası yapılması gereken çok önemli bir işlem var. Bu da hak bildirme. 90. madde 4. fıkrası bir defa daha okuyalım.
Kolluk yakalandığı sırada kaçmasını, kendisine veya başkalarına zarar vermesini önleyecek tedbirleri aldıktan sonra yakalanan kişiye kanuni haklarını derhal bildirir.
Buradaki derhal kelimesinin altını çizin. 3 defa daire altına alın. Derhal kelimesi anlık bir işlemdir. Hiç geciktirmeden yapılması gereken bir işlemdir. Fakat hemen kelimesi bir sonraki fıkrada göreceğimiz Cumhuriyet Savcısına haber verme bakımından kullandığı kanun koyucunun hemen de 1-2 saatlik bir gecikme payı olabilir. Kanun koyucu burada bilinçli olarak hakların derhal bildirilmesini söylüyor. Sebebi de şu. Bir kişi suç şüphesiyle yakalanmıştır ve yakalama işleminin arkasından da ifadesi alınacaktır. İfade almanın ne zaman başladığını bir düşünecek olursak ilk yakalama anında ifade almanın başladığını söyleriz. Çünkü CMK 149 ilk yakalama anından itibaren savunma haklarını tanımıştır. Ve burada da müdafi olmadan, hazır olmadan ifadenin alınmaması gerekiyor. Fakat eğer kişiye siz haklarını söylerseniz kolluk mensubu olarak, o da ben susma hakkını kullanmıyorum, bir şeyler söyleyeceğim derse o hukuka uygun bir ifade alma sayılabilir. Avukat gelmeden, müdafi gelmeden. Yani burada şunu vurgulayalım şimdi. Yakalama sırasında önce tedbir alınır, direniyorsa kelepçe takılır ve arkasından hakların derhal söylenmesi gerekiyor. Ve ne söylenecek diye bakarsak da yakalama yönetmeliğinin ekinde olan bir form var. Bu formda şunları söylüyor. Bir, yakalama sebebinin söylenmesi lazım. Sebep. Ne hatırladınız? Yakalama sebebini söylemek deyince. Durdurma sebebini hatırladınız değil mi?
Durdurması, makul sebep.
PVSK 4A'da kolluk durdurduğu kişiye durdurma sebebini söyler. Yakalamada da yakalama sebebini söylemesi gerekiyor. Ben sizi yakaladım. Neden yakaladım? Suç nedeniyle mi? İdari bir sınır dışı etme olayı mı? Nedir? Ne sebeple yakaladığını yakalama sebebi söylemesi lazım ve derhal söylemesi gerekiyor. İki, müdafiden yararlanma hakkını söylemesi gerekiyor.
3. Susma hakkını söylemesi gerekiyor. 4. Yakalamaya karşı başvuru hakkını söylemesi gerekiyor. 4 tane bu hakkı söylemediği takdirde Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararları doğrultusunda iyileştirilemeyen, tekrar sıhhate kavuşturulamayan bir hata zinciri başlıyor. O ifadeler hiçbir aşamada kullanamaz hale geliyor. Bu nedenle kolluk mensuplarına çok candan bir tavsiyemiz var. İlk yakalama anında tedbirleri alın, fakat arkasından derhal ve derhal yakalama sebebini, müdafiden yararlanma hakkını, susma hakkını ve başvuru hakkını hemen söyleyin. Hemen yanlış söyledim, derhal söyleyin. O an söyleyin.